Fırıldak Oyuncu'dan herkese merhaba arkadaşlar. Çok çok uzun bir sürenin ardından tekrar birlikteyiz. Bu süre zarfında neler oldu? İlk başta ondan bahsetmek istiyorum. Bu süre zarfında benim ekran kartım yandı. Bu yüzden video yükleyemedim. Koray'ın ise kendine özel birkaç işi vardı. O yüzden yükleyememiş. Tam detaylı olarak kendisine sorarsınız. Ben de bilmiyorum. Koray'a ulaştığım zaman hani Skype üzerinden yeni videolar çekmeye başlayacağız. Bu bir ay olmuş sanırım. Bir aylık sürenin ardından hala bizi takip ediyorsunuz. Teşekkürler. Takip etmeyi bıraktıysanız canınız sağ olsun. Yani haklısınızdır. Bir ay geçmiş. Hiç video yok kanalda. Haber yok. Başka ne söyleyebiliriz? Evet, seriler. Baktım The Walking Dead ve Assassin's Creed 2 serisi bahsettim mi bilmiyorum ama Assassin's Creed 2'yi bir durumdan erteledik. Bahsetmediysem de sonraki oyun videolarında bahsederim. Neden ertelediğimizi. Başka ne söyleyebiliriz? Mount Blade serisi zaten hani çekmemiştik ama çekeriz onu. Uzun bir süre geçti çünkü. Ne yaptık, ne ettik hiç hatırlamıyorum. En son videolarımı bir izleyeyim de hatırlayayım ne olduğunu. Şu an benden bu kadar yani hani bir hafta içinde yeni videolara başlarız. Zaten yaz tatili bomba gibi arka arkaya video yüklemeye çalışırız. Yani benim söyleyeceğim artık bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.